Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Noyan'ın anlattıklarına bakacağız. İlk olarak eee, şöyle ben bir onunla konuştum Noyan'la. Neden Creepypasta'dan şey attım. Normal Creepypasta görseller attım. Ve dedi ki onları attı. Ha, çok komik. Peki neden oyundan ses atmadın? Çünkü videoyu paylaşıyorsun, herkes görüyor. Madem ben de onu, madem öyle ben de onu videoda göstermezdim. Bro bro frof kro. T R M C sor falan dedi. Nova Skin'den almışsın soy ağacını. Evet işte biz oluşturmuyoruz. Nova Skin'den oluyoruz işte. Falan falan. Tamam hadi ben T R M C ile konuşmaya ama neyse ya. Sonundan efsaneyim. Ben bunları görmen normal. O fotoğrafları zaten ben attım. Ben gönderdiğim için or, ben de oradan aklıma takıldı. O zaman beş yirmi üç on üç ile insanesin demek. Kanka evet onlar benim dostum, biliyorum, görüşmeyeli uzun zaman oldu. Ne diyorsun dayı ve bence sen uyduruyorsun, hepsini ben gönderdim fakat onları çeken kusursuz yani fanot. Bence uydurduğunu onu görsel attım. Benim olmadığıma inanan güç, inanıyorum. I P'yi vermeyeceğim ben de, inanmıyorsun ya. Ben görünce ne yapacağım bakalım. İnanıyorum dedim ya. He. Bu ne acaba? Yazmışım oraya inanıyorum. Sen benim olmadığına inanıyorsun. Ne kadar komik o fotolar. Doğru, bu gerçek olmayabilir. Ben gönderdim zaten, bilmem ne bilmem ne editini yap editini. Abbas kim acaba? Abbas. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Çok komik. Ne kadar komik. Jüri sansürü kaldır. Hop. Yani böyle oldu tada. İşte baldan tatlı dostlarım. O defeyi yükledim bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Tamam başka başka mı? İşte böyle bir görsel attım. Tamam bunu anlarız. Bilimini orada bip nereden buldun diyor. Nasıl bir savaşta o yalnız bize yardım etti. Şimdi biz bu kim bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Ben bunu nereden buldum diyecekseniz elbette söylemem yani. Çünkü Noyan söylememi istemiyor. Arkadaşlar işte şimdi şu an arkadaşlar gerçek olmayabilir T R M C falan. Yalan olabilir. Tabi bunların hepsi bir teori yani. Teoriden uydurmak. Yani zaten Minecraft olunca o seri bölümü de yükleyince tabi serilere devam, devam edeceğim. Eğer Noyan yanlı yani doğru olmayan bir I P'yi söylerse o zaman seriye devam etmem.
Ama eğer söylerse de benimle Minecraft'ım olursa arkadaşlar, o zaman bir dakika. O zaman arkadaşlar işte seriye devam edelim. Şimdi burada T R M C aslında gerçek olmayabilir bana yazan T R M C. Bu teoriye gelelim. Şimdi hemen T R M C ile konuşma yerine gidelim. Şimdi geldik buraya. Buna tıkladım ben buraya, tamam mı? Burada Turkish Minecraft Legend sıfır bir yirmi dokuz. Hemen daha fazla özellik falan var mı? Yok. Tamam mı arkadaşlar? T R M C böyle. Tamam mı? Şöyle bir S S alayım hatta ben. Arkadaşlar izninizle. Şimdi S S alayım şöyle. Bana mesaj gönderen T R M C'nin S S'i bu. Tamam mı? Bir de diğer S S'e bakalım. Arkadaşlar şu an T R M C'nin normal hesabı böyle bir şey. Adı Turkish Loves Setting. Tamam mı? Tamam, bunu geçiyorum arkadaşlar. Şimdi normal bir de bizim şu anki benimle konuşan Turkish Minecraft Legend'a bakalım. Benimle konuşan Turkish Minecraft Legend da bu arkadaşlar. Acaba şimdi bir düşün bakalım. Yani sadece bu bir teori, fakat ben size yine de bu teoriyi sunacağım. Acaba bu gerçek Turkish Minecraft Legend olmayabilir mi? Sadece bu teoriden ibaret. Ama olabilir yani. Neden arkadaşlar? Şimdi normaline bir bakalım. Arkadaşlar benim bulduğum ve normali bu yani. Benim bulduğum yani nasıl gerçek olduğuna inanıyorsun ya. Yani bu sahte ya, sahte sahte diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu sahte mahte değil. Nereden biliyorsun ya diyebilirsiniz. O da arkadaşlar ben Turkish Minecraft Legend'ın Boralo'nun videosundaki adından baktım. Hatta o videonun ismini koyarım büyük ihtimalle. O videoda ben baktım. Turkish Minecraft Legend'ın ismi böyle bir şeydi yani. Turkish Loves Setting sekiz üç altı sekiz. Böyle bir şeydi arkadaşlar. Kullanıcı bilgisi açıktı. Tabi tekrardan söyleyeyim ben bunun nasıl olduğunu. Arkadaşlar şöyle bir şey. Bakın.
Ben şimdi ee, T R M C ihanet etti videosuna bakıyordum böyle. Belki gizli bir şey bulurum diye, size yayınlarım diye. Fakat orada bakarken Turkish Minecraft Legend'ın Discord isminin benimkiyle farklı olduğunu gördüm. İşte bu yüzden de tam da bunun için videoyu hemen başladım arkadaşlar. Ve şu anda bunu fark ettim. Noyan'ın acaba buna cevaplaması ne olacak merak ediyorum. Yani Noyan kesin buna da şöyle dersin. Ya o önceki adı çok çok önceki adı ya. Sen de Allah aşkına dersin ya da şöyle bir şey dersin. Belki de ya iki tane hesabı var sende, tövbe estağfurullah tövbe diyebilirsin Noyan. Biliyorum iki tane hesabı var ama ikinci hesabının net öyle olmadığına eminim. Hemen bir T R M C'nin hesaplarına bakalım. Boralo videosundaki çıkan hesaplara. Evet arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şu an girdim. T R M C.
Geçmiyor, geçmiyor ki Boralo.
Tamam. Madem öyle T R M C. Tamam, iki tane hesabım var. Birincisi bu. İkincisi de diğer Turks Love şey. Madem öyle. Madem öyle, madem öyle. Sen şu an yani madem öyle. T R M C. Yani T R M C olduğunu düşündüm. Neden burada T M L küçük harfle? Şimdi bakalım T R M C'ye. Arkadaşlar bu doğru olan ikinci hesap bu. İkinci hesabın doğru olanı. Bir de normale bakalım hele. Aa, T M L büyük harfle yazılmış burada. Ve üstelik normalde bir yirmi dokuz yok. Normalde bir yirmi dokuz yok. Hatta gelin arkadaşlar bakalım isterseniz. Arkadaşlar bakın siz de. Şöyle hatta okla göstereyim. Bakın okla. Şurada diyor ki Turkish Minecraft Legend. Bakın. Hem burada gösteriyor hem de burada gösteriyor yani. Turkish Minecraft Legend sıfır yirmi dokuz yazmıyor birincisi olarak. İkincisi olarak da adının T, M, L harfleri büyük değil. Bundan dolayı sahte olabilir diyorum arkadaşlar. Şimdi normale geçelim bir. Arkadaşlar bana mesaj atan görmüş olduğunuz gibi bu hesap. Yani böyle bir hesap bulunmamakta.
Turkish Minecraft Legends. Bu yüzden ben şakalandığımı düşünüyorum. Noyan da artık ne cevap verecekse. Neyse arkadaşlar, şu an görüşmek üzere. Bay bay. Annem de orada ıslık çalıp dursun. Görüşürüz, bay bay.